Bilin bakalım Allah'tan ne diledim.
Abbas, iyi misin?
Ya Nevcihan bari burada rahat ver. Kabızım kabız.
E, yarım saattir içeridesin, merak ettim.
Tuvaletteyiz. Kimsiniz? Size özgürlüğünüzü veren adam. İnşallah sabah kahvenizi içmemişsinizdir.
Ya bu Suhandan'ın gebelik meselesini kahvaltıda söyleyelim diyorum. Ne dersin? Ya kızın karnı da yakında büyümeye başlar. Annenin de gözüne hiç kaçmaz böyle şeyler. Abbas!
Geldim geldim. Ya ne var Nevcihan, ne var?
Ya sen beni duymuyor musun? Kızımız diyorum.
Ya Allah Allah, kadın kadına konuşun, ben babayım. Herkesin ortasında kızım gebe mi diyeceğim ben? Ne bunlar?
E çıkarttım giysilerini.
Olmaz.
E niye işe gitmiyor musun?
Ya önemli bir toplantıya gidiyorum ben. Buna bakayım. Bunun sence hangisi?
Bence bu.
O zaman kesin budur. Ha.
Gerçekten çekilecek dert değilsin Abbas.
Ha. Tabii tabii. Allah Allah. Biz de çekecek birini buluruz o zaman.
Canan Hanım, Abbas Bey biraz gecikecekmiş, özür diledi.
Benim?
Ah be Abbas. Bugüne kadar doğru kadına rastlamamışsın. Yoksa senin de içinde bir yerlerde naif bir adam var.
Bak neler hissettiğini anlayabiliyorum. Öfkeni, isyanını. Ama o daha küçücük masum bir yavru.
Biliyorum Zümrüt. Biliyorum da benim de kabullenmek için zamana ihtiyacım var işte. Ne yapayım?
Peki tamam, sen nasıl istersen.
Ne oldu?
Hı? Yok bir şey.
Var var bir şey. Söyle bakalım.
Ben de hamile kalırsam bir bakmışsın Suhandan'la birlikte doğurmuşuz.
Öğlen birlikte yemek yiyelim mi?
Nereden çıktı?
Şş, konuşuruz işte. Uzun zamandır yalnız kalmıyoruz ya.
Tamam, olur.
Saat bir uygun mu?
Hı hı, uygun.
Tamam. Ben bir restorandan masa ayarlayayım. Haber vereyim sana.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoş geldin abi. Verdim çiçeği.
Aferin sana. Seni takdir ettim, tebrik ettim bir abisine. Ay, aferin sana. Canan Hanım. Ee, sizi beklettim biliyorum ama bekletmek hiç adetim değildir.
Önemli değil.
Ee, süslü sözler söylemeyi beceremem ama bakıyorum gözleriniz elmasları kıskandıracak kadar güzel. Ee, kahve diye geldik ama isterseniz kahvaltı da yapabiliriz.
Kahve kafi.
Oğlum bize iki kahve ver. Nasıl içersiniz?
Sade.
Ha, ben de şekersiz severim. Zaten şeker ortada. <laughs> Biri sade, biri şekersiz.
Çiçekler. Çok güzel, teşekkür ederim. Şaşırttınız beni.
Asıl siz beni şaşırtmakta ustasınız. Çekip vursaydınız beni o kadar şaşırmazdım. O an eliniz çantanıza gitti. Dedim eyvah Abbas Zoka'yı yuttun geliyor kurşun dedim. Beni tam kalbimden vurdunuz.
Yanlış bir izlenim bıraktıysam özür dilerim. Niyetim bu değildi.
Oğlum,
Anne, neredesin sen?
bir arkadaşımla buluştum.
Hangi arkadaşın?
Oğlum tanımazsın sen.
Adını söyle.
Oğlum ben geleceğim birazdan. Ne alayım sana gelirken? Bir şey istiyor musun?
Hayır, çabuk gel.
Tamam oğlum.
Aysel abla alabilirsin. Suçlu iznim başlamıştır. Hmm.
Oğlunuz mu? Size düşkün galiba.
Her çocuk gibi. Hiç beklemediğin anda kendini sorgulatıyor. Doğru mu yapıyorum yoksa yanlış mı diye. Galiba burada olmamam gerekiyordu.
Ben yanlış bir şey mi söyledim? Haddini aşan bir laf mı ettim?
Haddini aşan benim. Sizinle burada oturarak Hamit'in hatırasına saygısızlık ediyorum. Kahve için teşekkürler.
Çiçeği alsaydım bari. Alo. Kom komutanım. Ee, vallahi kusura bakmayın, bir sıkıntı yaşıyoruz da iş yerinde işte bir toparlamaya çalışıyorum burayı. Tabii yalnız ama bir tatsızlık yoktur inşallah. İyi. Güle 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 güle. Beni niye yanına çağırıyor şimdi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.